Ya bir kere aynı sistem oynadı. Galibiyet için e, kocaman bir alkış, kocaman bir tebrik. E, zor bir maç seviyesinde ne kadar bunu söyleyebilirsin ama Şampiyonlar Ligi seviyesinde eğer bir maç oynuyorsan hepsi çok zordur. Bunu ayırt etmek, işte şu maç kolay, bu maç işte e, zor e, demenin doğru olduğunu e, düşünenlerden değilim. Şampiyonlar Ligi burası yani. Büyük bir arena. Dünyanın bana göre en büyük ama en büyük organizasyonlu kupası Şampiyonlar Ligi. Bunun üstüne yok. Bu benim görüşüm yani. Dünya Kupası, işte Avrupa Şampiyonası, işte ne bileyim e, bir başka e, platform, işte Premier Ligi diyebilirsin ama bana göre Şampiyonlar Ligi bir numaradır başarı kıstasında. Bu arenada Ajax takımı da tarihinin gelmiş geçmiş en kötü, yani e, bin dokuz yüz doksanlı yıllardan beri Ajax'ı çok net takip edenlerden bir tanesiyim. E, iki defa da e, rakip olduk oynadığımız dönemde de. Ama bunu Galatasaray'ın galibiyetini küçümsemek adına söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Galatasaray'ın galibiyeti kocaman büyüktür. Hele alınan net skor, oynanan oyun, e, maçın gidişatı hem e, Galatasaray için Ajax maçı bir kırılma maçı doza, e, dozunda mü-, müsabakaydı. Hem de e, gelinen noktada e, aşağı mı yukarı mı evrilecek e, pozisyonunda e, bir maçtı. Evet, tamam, rakibin durumu ortada, sıfır puanlı ama e, öyle kolay e, maç yoktu. Özellikle maçın ilk yarısında e, çok etkili gibi görünen Galatasaray bir türlü üretemedi. E, işte Osimhen'in e, çok güzel göğüs istopu ve indirişi, e, kaleci Pasveer'in inanılmaz e, bir kurtur-, kurtarışı, sert şutu. Kornerden gelen bir e, topta kafa şutunu yine Pasveer'in inanılmaz bir çıkart-, çıkartışı. İki pozisyon diyebilirim net gol e, anlamında olabilme ihtimalinde kaleci Pasveer kırk iki yaşına rağmen ona da kocaman bravo, tebrik, helal olsun. Bu yaşında bu performans bana göre uzatma dakikalarında Icardi'nin bir şutu vardı, parmaklarının ucuyla e, çıkarttı. O da mesela e, müthiş bir pozisyondu. Galatasaray daha farklı bir e, galibiyet de alabilirdi. İşte onların da kaçırdıkları var. Weghorst'un son dakika kaçırdığı, Uğurcan'la Singo'nun anlaşamayıp boşta kalan e, Topta e, yanılmıyorsam Gloukh'tu, e, kaçırdığı bir pozisyon var.
Evet.
Net bir e, pozisyon. Bunları sayabiliriz ama maçın geneline bakmak lazım. Yani doksan dakikayı e, pozisyon pozisyon evet değerlendirebiliriz ama maçın hakimiyeti, özellikle e, ikinci yarı Barış Alper e, değişikliği, Osimhen çünkü e, ilk yarıda çok yalnız kalıyordu. Ceza sahasında çoğalamıyordu şey Galatasaray takımı. Cılız ataklarla ilerliyordu. E, yani Sané'yi başta koyabilirim. E, onun takibi Osimhen'i koyabilirim. Üçüncü adam e, ikinci yarı oyuna takviyelerle, takviye ile Barış Alper oldu. Yani bugün mesela Singo sakatlıktan yeni çıktı. Çok randıman, ofansif anlamda çok yüksek bir randıman verdiğini söyleyemem. Aynı şekilde Jakobs'un özellikle ilk yarıda hiç yoktu. İkisi de olmadığından dolayı içeri e, Sané'nin ve Salah'ın içeri kat etmelerinde dışarıdan destek hemen hemen hiç gelmedi diyebilirim. Veya etkili buluşmalar olmadı veya etkili driplingler, etkili ortalar çok fazlasıyla gelmedi. Özellikle maçın ilk yarısında. Ama Barış'ın e, oyuna katkısı, e, dinamizmi e, o çıtayı yukarı çekti ki e, ikinci golde penaltı pozisyonda elle kesmese e, orada Bosz, e, yanılmıyorsam çok net, belki attığı ilk golden çok daha net bir pozisyonda e, golle burun buruna Osimhen ki yüzde yüz bir e, penaltı. Klaassen mesela orada niye itiraz ediyor, gitti hakeme o kadar. Yani e, pozisyon net ya, yani e, oyuncular tabii maç içerisinde o atmosferde, o adrenalinde bunu şey yapamıyor, kestiremiyorlar ama yani herhalde penaltı e, örneği verilirse e, bu pozisyon e, net buna karşılığı diye e, düşünüyorum. Galatasaray takımı net bir galibiyet aldı, e, üç sıfırlık ve yoluna devam ediyor. Burada en son Trabzon maçında e, yapmış olduğumuz yorumda evet, akıllar Ajax maçındaydı. E, kırılma anı, kırılma maçı Ajax maçıydı. Yenme ihtimali yüksek ama hiçbir maç oynamadan e, yenemezsiniz. Favori olsanız da hiç fark etmez, orası Şampiyonlar Ligi ve orada çok değişik bir hal alabilirdi. Buna Okan Hoca ve ekibi izin vermedi. Özellikle dört iki üç bir diziliminde ikinci yarı daha çok ağırlıklı dört dört iki, dört üç üç gibi sahada yer aldı. Burada e, sahanın gizli kahramanı, bana göre gizli e, yıldızı diyeyim, e, Leroy Sané'ydi. E, o dinamizmi, oyunda kalışı, Geçiş oyunlarında e, inanılmaz e, etkili oyunu. Şimdi Osimhen evet üç gol attı. İkisi penaltı. Attığı ilk gol de Sané'nin ortasında inanılmaz kafayı sokuşu, uzanışı. Bunlar hepsi çok güzel. E, ama bana göre maçın ben yıldızını seçsem maçın gizli kahramanı Leroy Sané, sonra Osimhen e, derim.
Evet.
Sané gerçekten e, klasını bu maçta e, gösterdi. E, sahada güçlü ve ayakta duran, üret, üreten bir oyuncu pozisyonu. Ama şunu net söyleyeyim, acil bu takıma özellikle Şampiyonlar Ligi platformunda, Şampiyonlar Ligi ortamında acil İlkay'ın bir an önce gelmesi lazım. Yani özellikle rakip arkası e, paslarda işte Osimhen'e kenarlardan işte oynadığında Sané, Yunus, Alp, Alper'e e, veya işte Jakobs, Eren e, veya işte sağda Szalai, Singo oynadığında o rakip arkası buluşma toplarını, kilit pasları Sané ile birlikte İlkay'ın inanılmaz bir işbirliğiyle e, Galatasaray'ın daha etkili, e, daha kaliteli bir oyun ortaya koyacağını düşünüyorum. Özellikle e, kalan maçlarda e, baktığında e, Atletico Madrid maçı çok e, zor e, bir müsabaka, çok zor bir e, maç geçecek. Monaco maçı için aynı şeyi söyleyemem. Yani Ajax maçının bir e, karşılığı diyeyim. Yani Monaco'da aynı Ajax pozisyonda şu anda bu sene. E, onlar da herhalde tarihinin en kötü dönemlerinden bir tanesini yaşıyorlar. E, şanslı kura diyebilirim aslında e, Galatasaray adına. Gerçekten bu takımlarla özellikle deplasmanda oynamaları daha da e, şansı yukarı çekiyor bana göre. Çünkü düşüşte olan takımlar kendi saha ve seyirci avantajında yenme isteği, e, o kapanma değil, oyuna e, bir e, etki etme isteği doğacağından Galatasaray'ın oyun formatı ve oyun planındaki oyuncuların rakip arkası koşuları, kontra atağa dayalı oyunu daha etkili e, olacağını düşünenlerdenim. Şimdi ondan sonraki maç işte Manchester City en son maç belki ama baktığında e, içeride Saint Gilloise maçı, o takım da çok ters bir takım ama bugün baktığında eğer ilk ayda e, bu takıma monte edildiği zaman sakatlık dönemi bitti mi bitmedi mi tam bilmiyorum. Dönüşü nasıl olacak e, O seviyede nasıl bir toparlanma olacak onu tam kestiremiyorum ama İlkay'ın e, İlkay Sane işbirliği Galatasaray'a senaryo çiziyorum kafamda, çok fazlasıyla etki edecek. Çok fazlasıyla. Yani bugün mesela Sane İlkay gibi bir oyuncuyla o alışverişi aradı. Yani uyum sağlayacak bir oyuncu bulamadı Sane. Çok güçlü veriyor, istediği pasları tekrar alamıyor. Yani ona uygun Barış da ona uygun bir oyuncu değil. Hep önüne isteyen bir oyuncu. Aynı şekilde Osimhen de ona uygun bir oyuncu değil. Bu saydığım oyunculara uygun oyuncu Icardi'dir. Pas trafiğini, o geçiş pas trafiğini oynayacak oyuncu. Osimhen de daha çok önüne, arkasına bekleyen, e, rakip arkası bekleyen e, koşularla etkili olacak bir oyuncu ama bunun tabii öncesinde o kısa alışverişleri, kısa pasları yapacak oyuncu Sané'den sonra en etkili oyuncu bana göre İlkay. İlkay bu takıma monte edildiğinde, özellikle bunu tabii lig için söylemiyorum, Şampiyonlar Ligi seviyesi için Ajax maçı tamam atlatıldı ama bir Atletico Madrid, bir işte e, Manchester e, City maçı, daha sonrası içeride Saint Gilloise ve dışarıdaki Monaco maçları. Bu maçlardan da bir yedi puan çıkarma durumunda. Yani şöyle söyleyeyim sana. Saint Gilloise içeride üç, Monaco üç, Atletico Madrid ve Manchester City'den bir puan e, çıkarttığında bir yedi puanı ilk sekiz niye olmasın? Yapılan hesaplarda. Geçen sene on altılar, on yediler, on sekizler ilk sekize e, kalmış. E, tabii oynanacak o maçlar da skorları da e, birbirlerine etki edecek. O yüzden ben Galatasaray takımının bu kırılma anında, kırılma maçında inanılmaz derecede e, büyük avantaj sağladığını e, düşünüyorum.